11B sınıfında.
Yavaş.
Evet, Rıza, evet, aferin Rıza.
Aferin Rıza'ya.
Tamam Nuray. Şunu al Nuray. Al onu. Bak buradakine gideceksin.
Hadi oğlum.
Al, al. Mama.
Kameraya da bak.
Öğrencilerimiz bu alanda yaparak ve yaşayarak bizzat hayatı canlı olarak kendilerini, amaçları görmek, öğretmenlerimizin refakatinde öğrencilerimiz işte sebze nasıl yetiştirilir, hayvan bakımı nasıl yapılır, bizzat bunları yaparak bakanlığımızın amacı da yaşam alanında öğrencilerimiz bunları bizzat yaparak ve yaşayarak kendilerini geliştirmesi yönünde böyle bir proje başlatmış durumda.
Neler ektiniz hocam mesela? Neler ekti çocuk?
Ektim domates, çilek, patlıcan, biber, bu tür şeyler, salatalık, fasulye. Şu ana kadar ektiğimiz sebzelerimiz bunlar. Hayvanlar olarak tavuk, 10 tane tavuğumuz var şu anda. 6 tane tavşanımız var. Bir tane köpeğimiz var. 2 tane kedimiz var ama kedi fazla kalmıyor. Yemini yedikten sonra tekrar kaçıyor. Acıktığı zaman tekrar geliyor. İnşallah Eylül ayı başladığında 3-4 tane de ördek almayı düşünüyor. Çünkü proje kapsamında eğitim alanında ördeklerimiz de olması gerekiyor. İnşallah.
Peki bunlar gelince çocuklarda nasıl değişimler oldu hocam? Hayvanları görünce ne yaptılar?
Ya bunları gördüğümüz zaman hayvanların o hayvanları gördüğü zaman öğrencilerimizin o sevinci, o mutluluğu bizim için büyük bir mutluluk veriyor. Öğrencilerimiz işte tavşanı gelip sabah tavşanı gördüğü zaman sabah okula büyük bir mutlulukla başlıyor. Çocuğa vermiş olduğu bu mutluluk bize de aynı zamanda mutlu etmiş oluyor. Zaten bakanlığımızın amacı da çocuklarımızın bu hayvanları bizzat yakından görmeleri, nasıl yaşadıklarına çocuklarımızın şahit olması.
Köpek, tavşan, tavuk, ördek tüm seviyorum.
Neydi? Ya bak konuşuyorlar.
Neydi?
Tavşan gelmiş, tavuk gelmiş, köpek gelmiş.
Kızım gel.
Korkma, korkma ablacığım, korkma. Korkma, kardeşim, korkma abi.
Sanki sana korun.
Çevirsinler.